Geçmiş olsun diliyorum. Orman Bölge Müdürlüğümüz, AFAD, Aydın Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi, vatandaşlarımız yine hep beraberiz. Çok üzgünüz. Tekrar tekrar geçmiş olsun. Bir can kaybı olmadığına şükrediyoruz. Biz büyükşehir olarak 12 araç, 36 personelle buradayız.
Sağ olun.
Tabii ki tüm kurum kuruluşlar yine her zamankisi gibi el birliğiyle yangını söndürmeye çalıştık. Helikopterler de zaten gördüğünüz gibi yangına müdahale ediyor. Nazilli'deki yangının enerjisi düştü, bitti. Soğutma çalışmaları başladı. Hepimize çok geçmiş olsun. Vatandaşımızın herhangi bir malında bir kayıp varsa Aydın Büyükşehir Belediyesi olarak yine tüm kurum kuruluşlarımızla desteğimizi vereceğiz. Hiç kimsenin bir endişesi olmasın bu konuda.
Teşekkürler.
Sıkıntılı bir şey vardı başkanım.
Evet.
İçerisinde.
Biliyorum, söylemiştiniz.
Şu an itfaiye ve TOMA orada evlerde kıl kadar zarar yok.
Tamam.
Allah'a çok şükür.
Tamam. Eğer olursa biz buradayız. Vatandaşımızın tüm desteği vermeye her zamanki gibi hazırız.